Start verildi ve yarış başladı. Çıkışta 7 numaralı Suntime rakiplerinden 3 boy kadar geride kaldı. Yarışın liderliğini yüksek tempoda dıştaki 3 numaralı Azmantor'la içindeki 2 numaralı Ardaşah liderlik için çekişerek başlattılar. Ancak bunlardan Ardaşah şimdi öne geçip 2,5 boy fark yaptı. İkincilikte bıraktı 3 numaralı Azmantor'a. Azmantor'dan 3 boy geride 1 numaralı Alihan üçüncülükte. Yarım boy kadar gerisinde Alihan'ın 9 numaralı Vernazza. Ondan 1,5 boy geride iç kulvarda 8 numaralı Tivoli. Tivoli'nin hemen dışında 4 numaralı Call to Victory, 1,5 boy kadar geride 10 numaralı Yamanlar Bey'i. Yamanlar Bey'in 2 boy gerisinde 5 numaralı Long Runner. 1 boy kadar gerisinde 7 numaralı Suntime geldi. Suntime'dan 2 boy geride son sıradaysa 6 numaralı Peekaboo sırasıyla atlar son 600 metreye yaklaşıyor. 2 numaralı Ardaşah yüksek tempoda sürdürüyor yarışı. 5 boy farklı önde. İkincilikte 3 numaralı Azmantor. 4 boy gerisinde 1 numaralı Alihan var. Alihan'ın 1,5 boy gerisinde 9 numaralı Vernazza dördüncülükte. Daha sonra iç kulvarda 8 numaralı Tivoli, dışarıda da 4 numaralı Call to Victory sırasıyla atlar düzlüğe çıktı. 2 numaralı Ardaşah son 400 metreye de 3-3,5 boy farkla lider giriyor. İç kulvarda 3 numaralı Azmantor var. Ortadan 4 numaralı Call to Victory. Yanından Alihan, onun dışından 10 numaralı Yamanlar Bey ve daha geriden Long Runner atağa kalkıyor. Son 200 metrede İç kulvarda Ardaşah önde girdi. Ortadan 4 numaralı Call to Victory geliyor. Son 100 metre Call to Victory öne geçiyor. Long Runner da peşinde. Call to Victory kazanıyor. 5 numaralı Long Runner ikinci, 10 numaralı Yamanlar Bey üçüncü, 2 numaralı Ardaşah dördüncü, 9 numaralı Vernazza da beşinci oldu. Topkapı koşusunu 4 numaralı Call to Victory Ahmet Çelik'le Ekürisi Long Runner'ın önünde kazandı.